Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte dördüncü sınıf İngilizceden ikinci ünite konu tekrarı yapacağız. Başlayalım. Country ülkeler demek, nationality de milliyetler demek arkadaşlar. Şimdi Türkiye'den başlayalım. Türkiye, Türkiye. Milliyeti de Turkish yani Türk. Sonra Japonya var, Japan ve milliyeti de Japanese. Sonra Germany yani Almanya demek arkadaşlar. Milliyeti German demek. Sonra The U S A Amerika demek arkadaşlar. Milliyeti de American oluyor. Sonra Meksika'yı gösterelim. Meksika, Mexican oluyor. Arkadaşlar ülkelerden bu kadar gösterdim. Normalde daha fazla var ama ben bu kadar gösterdim. Evet arkadaşlar, şimdi bayraklara geçelim. Ben iki tane bayrak göstereceğim. Bu Japonya bayrağı arkadaşlar. Sonra Almanya bayrağı olan Germany. Bu kısmı böyle boyalı. Siyahla. Bu orta kısmı böyle kırmızı. Alt kısmı da normalde sarı olacak arkadaşlar ama benim sarı olmadığı için ben maviyle gösteriyorum. Bu da Germany, Almanya bayrağı olarak tanımlanıyor arkadaşlar. Şimdi de yönlere geçelim. Evet. Böyle bir pusulamız olsun. Burası böyle, burası böyle.
Evet arkadaşlar, bu bir pusulamız. Burası doğu tarafı, yani East. Bu haritalarda kısaca E diye gösteriliyor. E baş harfi olduğu için. Sonra batı olarak West. Haritalarda W böyle gösteriliyor. Çünkü başında V var. Bu da North. Yani kuzey demek arkadaşlar. Haritada bu ne diye gösteriliyor. Alt kısım South, yani güney oluyor. Ve haritalarda S harfiyle gösteriliyor arkadaşlar. Evet, bugünkü videomuz bu kadar. Kanalıma abone olmayı ve videolarıma like atmayı unutmayın. Yeni gelecek videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın arkadaşlar.